Arkadaşlar on altı Aralık iki bin yirmi dört aralığımızda çiti bir kontrol edelim dedik. Çit kurduk, ayı çiti. Burası kayalıkların olduğu bir yer zaten. O arada da belki kışa kapatmada söylemedik, belki söylememişizdir. En son kovanlarımızın üstüne bu şekilde taşları koyacağız. Rüzgar, fırtına, yağmur atmasın diye. Ee, kışın ne yaparız? Kışın sadece bir oksalik asit uygulaması yapılabilir arı salkımdayken. Onun haricinde kovanlarımızı açmıyoruz. Ee, baharın iyi günlerine kadar. Ee, bu arada söyleyeceğimiz başka bir şey var mı İsmail?
Yani işte bu arada ne yapılır? Bir şey yapılır mı mesela? Ne bahara kadar
Yok, bir şeye besleme şu bu hiçbir şeyle alakası olmaz artık. Kışa girdi. Arı salkımla veya riskle işte böyle bekleyecek.
salkım
İyi günlerde ancak açılabilir. Bir oksalik artı beş derecede falan bir oksalik e, damlatması yapılabilir.
salkımdayken yapılır.
Onu uygulamayan arkadaşlar onu yapabilirler.
Ya, uygulamak isterse zaten o da herhalde zorunlu bir şey değil.
O da çok gerekli değil tabii. E, sonbaharda güzel varroa mücadelesi yapılmışsa ona da gerek kalmaz. Tekrar erken ilkbahara kadar.
Onun haricinde şimdi sadece e, besinlerini kontrol etmiştik en son.
Şimdi bir şey yok.
E, sıkışacak arıları da sıkıştırmıştık. En sonki kış hazırlık videosunda onu yayınlamıştık zaten. Şu anda o günden bugüne hiçbir şey yapmıyoruz ve bundan sonrasında da salkımda bekliyor sadece, değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Tamam. O zaman tekrar yeni bir hareket olana kadar görüşmek dileğiyle.
Herkese kolay gelsin.